Merhaba millet, Egeyle Skyrim oynuyoruz, hoş geldiniz. Companions görevlerinden devam edeceğiz yine uzun bir aradan sonra. Bakıyoruz şu görev varmış en son, Striking the Heart, yani kalbe işte hamle yapıyoruz, vuruyoruz falan şeklinde. Silver Hand dediğimiz bu hani gümüş el tipleri vardı işte bizim düşmanlarımız. Bunlardan birinin işte bir tane amiri şeydeymiş, Broken Helm Hollow diye bir yerdeymiş. Onu öldürürsek zayıflarlar falan diyormuş. Gregor ne haber? Seni çok özledim. Uzun zamandır görüşmüyoruz. Bakalım görevimiz neredeymiş? Şimdi sağ aşağı gösteriyor. Oo, amma uzaktaymış ya. Şuradan şöyle aşağı doğru gideyim. Bence öyle yapmalıyım sanki. Fast travel yes. Hadi canım. Hadi canım. Dragonlar efsane sanıyorduk ama değillermiş diyor. Ya işte öyle. Damarları bile yapmış adamlar ya. 297 saat Skyrim oynamışım. Evet, böyle bir <laughs> gerçek var şu anda. Ne kadar da enteresan, ne kadar da enteresan. Hadi yüklen ama yüklen. Bu loading time'lar beni bitiriyor. Yani bir Sabri'nin Half-Life oynayışındaki loading time'lar, bir de bunlar. Gerçekten sinir bozucu şeyler ve niye bu kadar kastı anlamadım ama aha ejderha. Uzun süre oynamayınca kasıyor oyun ya, ne kadar saçma. Sana ne oluyor? Ne oluyor? Ha, ölmüş, tamam. <laughs> Öldüğünü anlamadan vurmaya devam ediyordum. Neyse. İnşallah videoda çok sorun olmuyordur böyle kasması. Yapacak da bir şey yok yani. Oyun dengesiz, gayet güzel kaldırdığı halde ara sıra böyle kasabiliyor. Artık. Ya galiba bu hard diskimden kaynaklanıyor bu arada. Gelen makineden çıkan seslerin hard diskimle alakalı olduğunu düşünüyorum. O ses neydi ya? Bir yere bir ejderha indi gibi ama etrafta ejderha görünmüyor. O zaman yolumuza devam edebiliriz bence. Şöyle ilerleyelim. Orada bir at çiftliği değil tabi, ahır var. <laughs> At çiftliği. Ah ah. Burası mıdır gideceğimiz yer? Kardeş. Abi Rift'e mi geldik biz? Niye burayı göstermesi gerekirken oraya? Allah Allah.
Hadi madem çok istiyorsun bir girelim bakalım ne olacak. Bir girelim.
You see those
Riften'e girdik hadi Allah'ım yarabbim. Ben de diyorum burası bir yerden tanıdık geliyor. Hiç de kaleye maleye benzemiyor ne burası. Ah ah. Bunlar hep şanssızlık işte. Kurta bak. Hadi arkadaşım işimiz gücümüz var bizim ya. Daha gidip adam öldüreceğiz. Sen de bizdensin zaten. Seni kurtaracağım işte. Senin düşmanını öldüreceğim gidip. Heh. Öbür kapıdan mı çıkmamız lazım illa? Bu mudur yani? Hatta daha bile alakasız bir şey olabilir.
Jewelry.
Başka bir görev var mı?
Legendary Argonian
Yo, yani onlardan da bir şey yokmuş.
Want to stay alive? Why take a chance?
Evet, oradan çıkacağız. İlla çıkacağız oradan yani. Uzattık yolu. Neyse. Neyse işte bu oyun bazen böyle saçmalıklar yapıyor. Hadi biraz daha loading. Zaten şu şehirleri niye load ediyor anlamıyorum yani. Bütün dünyayı tek parça halinde koruyor da şehirler niye load ediliyor? Gerçi çoğu şehir edilmiyor şimdi, hakkını yemeyeyim. Ya da ediliyor muydu ya? Tabii ediliyor. Bütün şeyler load ediliyor. Çok saçma işte.
Standing at the ferry, kinsman?
Koca dünyayı dolduruyorsun bir sürü yaratıkla falan filan. Ondan sonra geliyorsun küçücük şehir için load ettiriyorsun. Neyse. Daha fazla atarlanmayayım oyuna. Çok seviyorum sonuçta. Ah, Elder Scrolls Online çıksa da oynasak diyorum şu anda da. Biraz ilgimi çekmeye başladı oyun. Aslında diyordum yani kötü olacak bence falan diye ama. Beğendiğim gibi en kısa zamanda betasını oynamayı umuyorum. Hani basın mensuplarına beta key yollanmaya başladığı zaman yollayacaklar. O zaman da işte oh ne güzel vurduk be. O zaman da oynayıp deneyeceğim, size de anlatırım izlenimlerimi. Video çekmeme izin vermezler muhtemelen ama olduğu kadar artık şey yaparız. Tamam ya, aynı şeye geliyor. Şuradan dolaşacağız uzun uzun. Niye? Ne oluyor? Heh. Tamam, koşalım bakalım. Ay ay. Güzel dağlar. Bu arada PlayStation'da da Uncharted falan oynadım. Yani Uncharted 2'yi oynadım. Şimdi 3'ü oynuyorum. Yani hakikaten bu kadar uzun zaman bekletmem büyük hataymış. Çok çok güzel oyunlar yani.
İlgisini çeken varsa aranızda hani PlayStation 3 olup da oynamaya falan alsın oynasın <laughs> diyorum mutlaka. Lazım yani. Gerçekten iyi olmuş. Çünkü adamlar yapmış. Adamlar yapmış ve böyle hazine bulasım geliyor oynadıkça. Yani şöyle hani İstanbul'un dehlizleri falan meşhur ya, oralara gidip hazine arayasım var. Çok çılgın bir şekilde. Tabii ki öyle bir şey yapamam yani ama zaten bulamam hani giriş falan. Ama yine de hoş olmaz mıydı? Bence olurdu. Yukarıdan mı giriliyormuş o mağaracıya? Neyse o zaman girmeyelim o mağaracıya. O mağaracıkla bizim gideceğimiz yer aynı yer değildir sanırsam. Umarım yani. Uğraşamayacağım çünkü. Peki. Peki. Zorlamıyorum. İnsan gibi gideceğim. Nirnroot'u gördüm ama almıyorum çünkü gerek yok. Oblivion'da Nirnroot'un özel görevi vardı. Toplayınca hani bilmem kaç tane Nirnroot topla falan görevi vardı. Bunda sadece işte nadir bulunan zehir yaparken kullanılan bir şey. Zehir yapmakla da uğraşmak istemediğim için artık gerekli görmüyorum. Ve staminam dolmuş. Niye haber vermiyorsunuz? Koşabilirmişim. Evet. Aa. Silverhand. Evet evet gelmişiz. Gelmişiz. Hehehehe. <laughs> Çok seviyorum şunu yapmayı. Silverhand'ler orada kalsın. Biz içeri girelim. Yapacak bir görevimiz var. Yapacak bir görevimiz var. Bir adam öldürmemiz lazım. Evet. Yakındaymış adam hemen. İyi.
Feeling there's trouble ahead.
Trouble ahead. Bence de trouble ahead tabi. Gürültü de ederim, hiç acımam. Oo. Amcam iyi koyuyor vallahi ama. Hiç şansın yok kardeş. Öleceksin. Merhamet mi? Ben ve merhamet. Hem de sana. Ohohoho. Tatmin oluyorum böyle şeyleri izleyince. Ne? Oy. Bunu fark etmemiştim. Paraya da ihtiyacım yok ki kullanayım. Yani bunları alıyorum tabii de gerisi hikaye. Gregor, gitme oralara. Dönmemiz lazım. Avcı Ayala'nın yanına dönmemiz lazım. Ya tamam, buradan gidelim. Çünkü buradan gitmemiz lazım belki de. Yo, burası geldiğimiz... Şuradan mı gidecektik? Evet tamam. Buldum. Buldum.
Buradan da çıkalım. Aa, çabuk çıktı. Çabuk çıktı, sevindim. Bakalım şimdi güzel hatunumuz Ayla bize neler söyleyecek. Tabi hatunumuz derken bizim şimdi yani eşimiz var, şey yapmayalım. Yani eşimize ayıp olmasın da evde çocuklarla ne yapıyordur acaba? Ne zamandır ziyaret etmedik onu. Bir ara onun yanına gitmek lazım. Belki önümüzdeki bölümde. Belki önümüzdeki bölümde. Bu arada neydi adı? Neydi adı? Paranormal diye sanırım. Oyun var. Korku oyunu. Belki onun videolarını çekeceğim. Öyle bir projem var. Benden korku oyunu hiç görmediniz. Görmek de istiyorsunuz biliyorum. Outlast kısmet olmadı. Mikrofon olmadığı için kendim tek başıma oynadım ki korktuğum anlar oldu. Yani aslında oynarken böyle keşke şu an videoda olsaydım da eğlenirdi millet diye düşündüm hep ama uzun süredir beklediğim için dayanamayıp oynamış bulundum. Kusura bakmayın yani. Amnesia'nın ikincisi zaten hiç korkunç değildi. Machine for Pigs büyük bir hayal kırıklığıydı benim açımdan. Bu Paranormal güzel bir şeye benziyor. Hatta benim hani oyun yapma projelerimden bir tanesi aynı konsepte sahipti. O açıdan çok ilgimi çekiyor yani o konsepti başkasının yapmış olması. O konsepte inandığım için de bunun başarılı bir oyun olduğunu <laughs> düşünüyorum yani. Denemedim henüz ama. Zaten denerken size de denemek istiyorum videoyla ki hani korkabileyim, anlamlı olsun.
I've been running interference for you around here.
Ayla, he canım.
I don't think... Have you been bringing the battle?
Evet.
Excellent. Looks like you've really driven them into hiding. Keep this up. We'll wipe them out yet.
İş arıyorum.
And there is more work to be done, but I fear that Kodlak's gotten wind of our recent efforts. My advice, always be honest with the old man.
Kodlak beni görmek istiyormuş.
Tell him what he doesn't need to know.
Kodlak Whitemane.
I hope the hunting goes well, though.
Bunların lideriydi Kodlak Whitemane.
We've got the caravan here.
Bakalım bizle ne konuşacak. Kodlak Whitemane sizinle görüşmek istiyor. Ustam beni emretmişsin.
I hear you've been busy of late.
Evet, meşguldüm. Skjor'un... Ha yok, Companions'un şerefi için çalışıyorum ben.
Lad, I know what you've been up to. Mind you, it's no business of Mind what he... But this sneaking around does not befit warrior.
Ha.
In any case, have you heard the story of how we came to be werewolves?
Dürüst olmadık. İntikam almaya çalışma diyor. Nasıl kurt adam olduğumuzu anlattık mı sana diyor. Hircine'den bir
Aye, that sounds right.
şey dediler. Kutsal bir hediye dediler dedim.
As in all matters of faith, though, reality is more complicated than one believer would tell you.
Ama gerçek biraz daha karmaşık diyor. Peki o zaman ne gerçek ne diyorum?
The Companions are nearly 5,000 years old. This matter of beast blood has only troubled us for a few hundred.
5000 yıldır kompaniniz ama sadece birkaç yüz yıldır kurt adamız diyor.
One of my predecessors was a good but short-sighted man. He made a bargain with the witches of Glenmoril Coven. If the Companions would hunt in the name of their lord Hircine, they would be granted great.
Glenmoril'daki cadılarla anlaşma yapmış ve Hircine'nin adına avlanırlarsa işte onlara güç vereceklerini söylemişler. Öylece kurt adam almışlar.
They did not believe the change would be permanent.
Kalıcı olacağını düşünmemişler yani.
The witches offered payment, like anyone else.
Cadılar çünkü sadece ödeme önermiş.
But we had been deceived.
Ama kandırmışlar <laughs> bunları. Şimdi daha güçlü değil misiniz diyorum.
The witches didn't lie, of course.
Evet ama
The disease, you see,
işte ruhumuzu da etkiliyor diyor.
and death, werewolves are claimed by Hircine for his hunting grounds. For some, it's paradise.
Kurt adamlar ölünce ruhları Hircine tarafından gidiyor işte avcılık yerine diyor.
They want nothing more than to chase prey for their master for eternity.
Bazıları için bu cennet ama bazıları da hiç sevmez diyor.
That is their choice. But I am still a true Nord. I wish for Sovngarde in my state home.
Ben gerçek bir Nord'um ve Sovngarde'a gitmek istiyorum öldüğümde diyor.
That's what I've spent my twilight years.
Peki dedim, var mı bunun bir çaresi? O da ben de bunu bulmaya çalışıyorum diyor.
And now I've found the answer.
Ve cevabı buldum diyor.
The witch's magic ensnared us, and only their they won't give willingly, but we can extract their foul powers by force.
Cadıların büyüsü sadece bizi kurtarabilir yine diyor. İşte vermeyecekler ama güçlerini zorla alabiliriz falan diyor.
Find the secret coven. Go to their coven in the wilderness. Strike them down as a true warrior of the wild. And bring me their heads, their abilities.
Git ve cadıları öldür diyor. Kafalarına getir bana diyor. Oo.
From there, we may begin to undo centuries of impurity.
Ne güzel.
Good. Now move quickly.
It shall be done.
Talos guide you, lad.
Senin de kardeşim. <laughs> Gidelim bakalım. Görev, görev.
I'm still trying to figure out why won't let you run in the
Selam güzellik, tanışıyor muyuz? Aa, kaçtı. Benden kaçma Ela. Benden kaçma.
If the Circle vouches for you, I'm sworn to respect their judgment. But that doesn't mean I like it.
He, ben de seni çok meraklıydım sana zaten. Artiste bak. Allah Allah. Gıcık hatun. Neyse hadi bir görev daha yapayım bari. Biraz daha uzun bir video olsun. İzninle loading screen. Oyunuma dönebilir miyim acaba? Teşekkür ederim. Sol alttaymış. Oraya buradan gidelim. Cüce. Cücelerin robotları. Dwemer'ler.
Bu yönde gittiğimizde bulacağız muhtemelen. Evet. Dur bir kontrol edeyim de yine yanlış yerlere yönlendirmesin. Tam doğru yönlendirmiş. Aa. <laughs> Kafama ok geldi geliyor. <laughs> Kim ok atıyor bana ya? Gregor arkanda adam var. Gregor gel ya gel.
That's it? That's all you've got?
Hadi Gregor. Bizim işimiz gücümüz var ya. Elin dandik banditiyle mi uğraşacağız? Haydutlar. Orada da örümcekler falan var. Amma kalabalık ya bugün Skyrim. Her yerden bir şey çıkıyor. Oo, atraksiyona bak.
I'll see you in pieces.
Oy. Mis mis. Sen kimsin kardeş? Vigilant Soldier diyor. Neyse. Ben yine ilerlemeye devam edeyim. Şu mağaramızı bulalım da bir hayırlısıyla cadı avına çıkalım. Cadı avı. Evet. Cadılar biraz zorlayabilir. Çünkü büyük korumamız yok bizim pek. Zor olacak ama eğlenebiliriz de. Glenmoril Coven'a girdik bakalım. Glenmoril. Glenmoril.
Got the feeling there's trouble ahead.
Sen de ne hisli adamsın, sürekli bir şey hissediyorsun ya. Of, çok da korkunç gözüküyor valla. Hadi. Hop şu bir. <laughs> Çok güzel görünmüyor mu? Of, Black Soul Gem çıktı, hem de dolu. Ne güzel. <laughs> Yok, ben optional kısmını yapacağım. Hepsini yok edeceğim. Hepsini. İntikamımız korkunç olacak. Hepsini öldüreceğim. Hepinizin sonu böyle olacak. Öl hadi öl. Dur bakalım. Neredesiniz cadılar? Amanın. Amanın amanın.
Ay. Ne kadar korkunç konuşuyor öyle. Vallahi ürküttü yani. Nerede benim healing'im? Heh. Çok ekstra iyileşirim. <laughs> Bunlardan birkaç tane alayım da bazılarını evde şey yaparım, sergilerim. Yalnız gidecek yer bulsaydım iyiydi.
What's the hurry?
Buradan yokmuş gidecek yer peki. Şuradan var mı? Nerede bu düşmanlar ya? Ha, solda iki tane kapı varmış. Kapı değil de koridor diyelim biz ona daha doğrusu. Şöyle gidersek evet. Biri burada olmalı. Sen misin cadı ya? Sen misin cadı? Oh. Kitap buldum. Ama okumuşum önceden. Peki bir dahaki koridordan gidersek diğer cadıyı bulacağız muhtemelen. Hepsini öldüreceğim. Hepsini öldüreceğim. 17 kahpe ara için 17 kahpe delik. Evet, ama nerede bunlar? Bunun altından mı? Evet. Bir dinleneyim de. Görmedi bence beni. Dur hadi marjinallik yapayım. Ah! Hadi be, hadi be. Ya karakterim okçu olmayınca ne kadar da zor. Zaten çok kötü vurdu. <laughs> Oy, sen nasıl bir cadısın öyle? Güzel büyü yaptı valla. Son düşman. Ne taraftan gitmeliyim? Aşağıdan. Pekala.
Ay. Fus Ro Dah da yapamadım. Oh. Evet. Kafa koleksiyonu yaptım. <laughs> Şimdi şuradan gidebiliriz. Gregor'cum gel, şehrimize dönüyoruz. Kodlak Usta'yla bir münasebetimiz olacak. Kapıya giderken kaybolmayayım da. Tamam. Kaybolmuyorumdur umarım. Kaybolmamışım. To Skyrim. To Skyrim deyince böyle sanki Skyrim'in şerefine içiyoruz gibi olmuş. Niye böyle bir şey oldu? World Map. Hah canım. Dragon's Reach'e gidelim. Oynatmaya az kaldı. Doktorum nerede? Özlemişim Skyrim oynamayı ya. İyi oldu böyle. Siz de özlemişsinizdir diye düşünüyorum. En azından bayağı özleyenler vardı Skyrim serisini takip edenler. O yüzden bugün Skyrim çekeyim dedim. Muhtemelen The Lost Potato Map'in ikincisine başlayacağım. Sanırım yani çıktı diyorlardı. Onun linkini atabilirse biri bana, yani Facebook'ta yorum olarak falan da yazabilirsiniz. İndirme linki değil de yalnız forumdaki link yani işte anladınız sizden. Direkt indirme linkine tıklamam çünkü riskli de. Sitesindeki linke falan, Minecraft forumdaki linkini yollarsanız bana devamını haritanın, ona devam ederim çünkü keyifliydi bence yani Kayıp Patates macerası.
Everything all right?
Domuzcuğumuzla falan <laughs> beraber devamını da oynamak istiyorum.
I alone have been anointed by the night to shred.
The Silver Hand. They finally had the nerve to attack your We got most of them, but I think a few stragglers.
Aa, buraya saldırmış Silverhand. Bazıları kaçtı diyor. Çoğunu öldürdük ama diyor.
These two aren't a problem anymore.
Neyse. Biz içeri girelim. Üstad! Ben geldim üstad. Keşke böyle diyebilme seçeneğim olsa. Biraz roleplay ekler insan. Böyle bir itaatkar bir rol oynamak istiyorum belki.
Where have you been?
Kodlak'ın görevini yapıyordum diyorum.
I hope it was important, because it means you weren't here to defend him.
Umarım önemlidir. Çünkü
The Silver Hand.
burada onu savunamadın diyor.
The old man.
Kodlak ölmüş.
Come.
Aa.
No, but they made off with... But you and I remember, we will bring the battle to their chief camp.
Wuuthrad parçalarını almışlar bir de.
There will be none left for them to tell the story.
Onlara saldırıp geri alacağız Wuuthrad parçalarını. Wuuthrad da işte bunların efsanevi baltasıydı.
Only songs of your master will be sung. We will avenge Kodlak, and they will know terror before the end.
Hatırlatırım yani. Kodlak'ın intikamını alacağız diyor. Peki alırız.
That's the plan, Thane. I'll guard Heljarchen House and Till you return.
Ha, adam da eve gitti. Silver Hand'leri yok edip önümüze gene yok ediyoruz yani ne kadar eğlenceliymiş. <laughs> Neyse o zaman burada bitireyim bölümü. Bir dahaki bölümde yok ederiz işte. Bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.